Herkese merhaba, Tarotun Aslı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Pazar akşamı bir dilek tut açılım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiye dair olacak yalnız burada. İki deste şeklinde bir kırmızı nar ve Light Seers destesi olacak. Yeşil deste ya da kırmızı narı seçebilirsiniz. Bir diğeri de Modern Tarot destesi ve kırmızı araba olacak. İkinci deste. Ben bu desteleri durdurup odaklanabilirsiniz. Bunu kaldıracağım. Ve ekstra olarak şunu da söylemek istiyorum. Bu videonun altına beş kişiye bunu yapabileceğimi düşünüyorum. Şu aşamada hızlıca bir quick reading gibi düşünebilirsiniz. Sorularınızı yazarsanız yani hızlı bir okuma şeklinde bir sonraki açılımı da tabii hafta içi yoğun olacak benim için çalışma hayatımdan dolayı. Ama en e, müsait zamanda diyeyim. Çünkü çok sık aralıklarla, bu kadar sık aralıklarla en azından video çekemeyebilirim. Çok sık çekebildim bu aralar. E, hafta sonu olmasından da mütevellit böyle gelişti ama e, özellikle orada beş kişinin quick reading, hızlı okumasını yapmak isterim. Biraz daha kişisel açılım şeklinde olacaktır. Daha fazla olursa yorumlar arasında tabii ki e, hani ilk beş demeyeyim ama seçerek gidiyor olacağım. Böyle de bir şeyi bence şu anda kanalın abone sayısı seksen altı iken ki bu beni gerçekten mutlu ediyor. Birçok kanal belki binlerce kişiye ulaşmanın mutluluğunu yaşıyordur. Ama ben gerçekten kanalı açtığımda e, tarih çok güzel bir tarihte açtığımı <laughs> düşünüyorum. Anlamlı bir tarih oldu benim için. Ama e, bu kadar kişinin bile izleyebileceğini düşünmüyordum. Şimdi birinci desteği seçenler hızlıca geçelim. Hızlı olacak zaten. Gerçekten hızlı olacak. Onu söyleyebilirim. Dileğinizi dileyin. Niyetiniz, aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişiyle ilgili. E, farklı yapmak istedim. Niye bilmiyorum. Bugün böyle çok değişik bir şey yapacağım. Bazen böyle bir, e, böyle bir açılım şekli yok bu arada. Ben bir tık şey yapıyorum. Kendi içimden geldiği gibi şekillendirebiliyorum. Anlatacağım. Neden böyle dizdim. Her zaman olmuyor. Bakın alyans da kendini fırlattı. Demek ki burada biraz ilişkinin belirli olması, şekillenmesi niyet alınıyor olabilir. Peki. Bu kendini uzattığı için aldım. Altılı aslında detay bir açılım olmuş olacak baktığımızda. Peki. Ve bunlar da yine bu buraya doğru fırlattı kendini. Ben çok böyle fırlatan kartları bırakmayı sevmiyorum. Ama niyeti aldıktan sonra fırlatanları, tabii niyet almadan önce fırlatanlar değil.
Bayağı bir kart almış olduk yine. Hayvan ruhundan da birinci desteği seçenlerin aklındaki, kalbindeki kişilere dair, dileklerine dair bize nasıl mesajlar gelmeli? Evet. Rumi'yi şöyle gözüme biraz gözümün önüne doğru yaklaştırayım. Evet bakalım neler gelecek. Ben şimdi hepsini bir öncelikle açayım. <laughs> Yani bakın düşen kart yine geldi. Kısmeti olan kart her şekilde geliyor. Ben de bunu hissetmiştim. Dileğin buna dair bir dilek olduğunu hissetmiştim açıkçası. Bir kısmı böyle gibi görünüyor. Hmm. Şuradaki mesajları da merak ediyorum. Selena. Buraları oldukça yorumlamalı olacak. Ben de kartları açtıkça enerjisiyle yorumlayayım şu anda. Sadece böyle hızlıca bir bakmak istiyorum. Tamam. Şimdi burada dileklerinize dair mesajları alalım istiyorum. Burada biraz sizi, biraz aklınızdaki kişiye bakmak istedim. Ee, süreçler iki taraf için de bakalım nasıl görünüyor burada tuttuğunuz dileklere dair. Şimdi sizin tılsım üçlüsü ve elmasla birlikte hmm, yani tabii ki orada niyetini aldığınız şeylerin sanki biraz maddi dünyayla da ilintisi var. Yani ya da aklınızdaki, kalbinizdeki kişi en azından bu dileğinize karşılık verebilmek için böyle olduğunu hissediyor. Çünkü bir proje, birlikte bir iş yapmak ve elmasla geldi. Çok e, maddi dünyada, maddi beklentilerde başarılı olmak konusu geldi. Yani niyetiniz tabii ki karşımdaki kişi, aklımdaki kişinin e, zengin olması şeklinde de tabii ki olabilir ya da hayatıma girecek kişi de demiş olabilirsiniz. Ama ya da bu dileğin gerçekleşmesinde biraz sanki aklınızdaki kişinin maddi olarak refah içerisinde olması da gerekliliği var gibi. Şimdi burada bir ölüm kartı ve yatağın geldiği için sanki bir şeylerin dönüşmesi, hatta biraz sert olarak dönüşmesi gerekliliği var gibi. Şimdi bu dileğinizde belki aklınızdaki kişinin hayatından bazı şeyleri e, çıkarması, bağımlılıklar olabilir, e, takıldığı bazı konular olabilir, aranızdaki meselelerin çözüme kavuşmamış meselelerin dönüşmesi gerekliliği olabilir. Çünkü bir tarafta da siz aslında bir ilişki ve gerçek anlamda hak ettiğiniz ilişkiyi görmek istiyorsunuz. Ben kuvvetle muhtemel burada hani yaşanması beklenen ilişkinin Dengeli ve adaletli bir şekilde yaşanmasına niyet alan çok fazla kolektif olacağını düşünüyorum birinci desteğiyle birlikte. Ve e, burada zaten denge, adalet ve tılsım ikisi çok farklı değil. Deve kartı, kısmet diyebiliriz, taşınma diyebiliriz. Tabii konuya göre değişir ama bu iki kart bende şunu çok hissettirdi. Dengeli bir şekilde buradaki o e, alışverişin, o manevi olarak da size gelmesi gerekenin, maddi olarak da sizi bulması gerekenin iki taraflı olarak da karşı tarafta bir denge. Yani bu şudur. Bazen bazı kişiler işte bir hediye bekleyebilir. Bazı kişiler ya biraz da beni düşündüğünü hissettirse, beni bir yerlere götürse. Bunlar biraz maddi konularla da ilintili olduğu için burada niyet aldığınız şey biraz sanki bu maddi dünya, aklınızdaki kişinin maddi dünyasıyla doğru orantılı gibi. Ama burada bir fırsat olacağına dair, bir kazan kazan durumu olacağına dair. Bakın çok terazi, çok denge var bu açılımda. Ee, bu kişinin gerçekten hayatında bir dengesizlik oluyorsa maddi ve manevi olarak bu dengenin e, gerekliliğiyle ilgili olabilir. Bir de bir tarafta sanki e, başarmanın anahtarı güven gibi bir şey gelmiş. E, burada bir güven duygusu varsa aranızda, bu başarının anahtarı güven, yani bu, bu burada güvene dair bir niyet aldıysanız sanki e, bu kişinin biraz da, birazdan bakacağız perspektifindeki durumlarına ama bu noktada sanki bir şeyler e, sizin ben çok değişkenlik, yani dengesizlik var gibi. Bu sizin artık yorulduğunuz bir şey. Bu kalemun ruh hali. Bir öyle geliyor, böyle geliyor. Ya aslında bu bana çok şunu hissettirdi. Ya bu aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin kendi isteği gibi değil. Sanki hayat koşulları onu bu kalemun gibi renkten renge sokuyor gibi. Ama onun bir taraftan da kendine inandığını, sizin bu dileğinizle ilgili de sanki sizin üzerinizdeki etkisine güvendiğini düşünüyorum. Bir diğer taraftan açılımda dedi ki, şimdi yaşam amacına yoğunlaş. Şimdi burada e, karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yok. Bu arada komşularımız <laughs> geldi. O yüzden arka taraftan biraz sesler geliyorsa lütfen kusura bakmayın. Ben de o nedenle sesimi onların sesini <laughs> bastırmak için e, artırıyorum. Ama ne yazık ki e, kapı çok yakında, dış kapı. Dolayısıyla sesleri duyuyor olabilirsiniz. Videoyu da durdurmak istemiyorum açıkçası bu enerjinin dağılmaması için. Tesadüf diye bir şey yok. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et. Şimdi yaşam amacına yoğunlaşmış e, olmak. Burada bir engel, sanki bir dağ, bir sıkıntı, aşılması gereken yaşam, yaşamsal faktörler var ve e, onu zor durumda tutuyor. Yani ben bu, bu açılımın gerçekten bir şeylerin gerçekleşmesi, akışına bırak kartı Selena geldiği için de Bakın maddi olarak somutlu bir şeyler elde edilmesine bağlı gibi hissediyorum. Fakat bununla ilgili e, yani sanki bir noktada açılacak, ferahlama olacak gibi geldi. Sizin bağlantınız da çok böyle kopacak bir bağlantı gibi görünmüyor. Çünkü şey ruh, ruhsal bir bağlantı kartı da gelmiş. Bakın yenilenme kartı geldiği için bunu söylüyorum. Şimdi aklınızdaki kişinin bu dilekle ilgili durumlarına bakmak için bakıyorum. Bu tarafı öyle niyet almıştım. Yenilenme çapayla geldi. Yani burada bir mücadele ve tam mücadele derken çaba derken çapayla birlikte make the effort kartı da geldi. Bir çabalanacak. E, peki ne anlamda çabalanacak? Bakın aziz, sadakat, köpek, sadakat. Ben iki kartı yani bilgelik, olgunluk ve olgunca bir şekilde tabii sizden yaşça büyük birisinin de hayalinizde, aklınızda olabilir. Şimdi köpek kartı, sadakat zaten bu açılımlarda bu ara nedense çok fazla güven teması çıkıyor. Ve kılıç kralı. Kılıç kralı da böyle hani sağlam bir kraldır. Bu arada karizmatik de bir kraldır. Ben Nice Years'ı kılıç kralını çok beğeniyorum. Ee, ne söylediğine, sözüne güvenilir. Hani o Aziz enerjisindeki gibi aslında Aziz kart olmasa da böyle duruşu olan, sözleri ve belli bir karizması olan, e, iletişimsel süreçleri sağlıklı olan. Yani burada bununla ilgili eğer size karşı çabalamasını bekliyorsanız sanki bir de bir yenilenme sürecini deneyimleyeceksiniz gibi bu kişiden belki de hiç beklemediğiniz şekilde olgunca hareketler de görecek olabilirsiniz. Bir kılıç kralıyla iletişiminize e, sizle iletişime geçerse şayet sanki sizi şaşırtacak gibi de hissettirdi. Çünkü ben burayı tamamen aklınızdaki kişiye yorarak çekmiştim. Yani tabii maddi dünyayla ilişkili bir şeyler var. Ee, yok değil. Dolayısıyla hani bu açılımla bunu karşı tarafın geliştirerek sizle bir şeyleri daha rahatlıkla paylaşabileceğini söylüyor. Rumi ne diyecek bakalım. Wow. Bunun üzerine kart almayabiliriz. Kadehlerin dokuzlusu. Allah kalbinizi dilediğinizi size verecek. Ne diliyorsanız bunun <laughs> gerçekleşeceğini söyledi. Şey demiştim açılımı yaparken. Umarım kupa dokuzlusu kartı gelir. Tarot'ta gelmez de Rumi'de gelir. Yani bunun üstüne çok bir şey söylemeye gerek var mı? Burada kupa dokuzlusu <laughs> gelmiş oldu. E, bu videoyu da çekmem gerekiyormuş demek ki. Nedense içimden bir niyet açılımı yapmak gelmişti. Buna benzer bir açılım yapmıştım. Bakalım dileğinize dair melekler ne söyleyecek? Ateş altılısı ya çok güzel geldi. Zafer, iyi haberler yolda, toplum tarafından tanınma ya da ödüller, yani zafer kazanmak var. E, biliyorsunuz tılsım altılısı kartında atına binmiş bir şövalye. Yani daha ne olsun diyorum. Birinci desteği seçenler. Umarım da en kısa zamanda dilediğiniz dileğinizle e, sağlıklı bir şekilde gerçekleşir. Tabii ki en önemli olan da sağlıklı ve kalıcı olması. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ben çok hızlıca Açıklama kısmına yazacağım zaten kartların enerjilerini. O nedenle e, ikinci deste sahipleri hoş geldiniz diyorum ama şey yapmayın. Böyle hani beklemek istemiyorsanız direkt buraları sardırabilirsiniz. Çünkü aynı enerjiler çıkabilir. Ben kartları tekrar kullanabileceğimi düşünüyorum. Last Year's Tarot destesi hariç. Dolayısıyla birinci destedeki gibi umarım size de e, güzel cevaplar gelir diye düşünüyorum. Valla ben de bu kadar e, nokta atışı bir final yapılacağını hissetmemiştim. Yani çekerken kartlar bir anda sanki sözcükleri kendiliğinden patır patır döktüler. Şimdi şöyle çok hızlanarak şunu şöyle yapalım. Bence gayet hızlı olduk sayılır. Kırmızı arabayı seçenler hoş geldiniz. İkinci deste. Mavi deste. Kılıç üçlüsü mü? Bir üzüntü mü var burada? Bakalım sizde durumlar nasıl? İkinci desteği kırmızı arabayı seçenlerin dilekleri için, aklındaki niyet ettikleri kişilere dair dilekleri için bize söylemek istenenler, gelmesi gereken mesajlar neler? Bir an iki kart geldi sandım. Niyetimi bunu alacağım. Evet, burası biraz sizin konunuzla ilgili. Burası da aklınızdaki kişiye bağlı olan süreçleri versin bakalım. Hepsini bir katinayla destekleyelim. Açıda umarım görünüyordur. Burada biraz şekil farklı yapıyorum. Ben bazen böyle farklı şekiller yapabiliyorum. Anlatacağım. Bence zaten enerji nasıl akıyorsa öyle gitmeli. Tarotun enerjisinde ben böyle hissederim. Evet. Şuradan da alalım. Şimdi pekala. Hmm, şundan almadık. Şöyle şöyle bir kenardan. Bakalım sizin dileklerinize dair nasıl cevaplar gelecek? Evet, işte hepsi görünüyordur.
Evet, iki tane gelmiş zaten, almaya gerek kalmadı. Bir de işaret kart alacağız. Bir tane. Önce aklınızdaki kişiyle bağlantıları kalın. Tamam. Melek kartı ve Rumi'den alacağız dediğim gibi. Olumlama kartı yapmadık ama <laughs> yani birinci destede gerek kalmadı gibi. Bakayım, hemen açıya bakıyorum. Ee, okey, görünüyor her şey. Güzel, kontrollü. Burayı sonra açacağım. Tılsım altılısı mektup. Güzel. Kupa üçlüsü ağaç. Çok güzel. Yani en azından şu an için güzel. Kılıç altısı İsfahan. Peki. Değnek kraliçesi tilki. Hmm, güzel. Life. Anlatacağım hepsini. Bana aktığı şekilde yine bir adalet konusu var. Burası önemliydi benim için. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hadi bakalım. Ya yani iki, burada, burada adalet, burada güven. Şimdi çok güzel oldu. Yani, yani enerjiler şimdi birinci destede de böyleydi. Ama e, bence burada videoyu izleyen kişilerin ben çok belirgin ve emin bir şekilde bir şeye niyet aldıklarını düşünüyorum. E, çünkü o enerji ak- akıyor sanki buraya. Şimdi burada bir alma verme dengesinin bozulduğu durumlar varsa siz bunu mektup kartıyla geldiği için sanki genelde siz adım atıyor olabilirsiniz. Genelde siz iletişime geçiyor olabilirsiniz. Genelde siz veriyor olabilirsiniz. Değer, sevgi, ilgi, alaka, ne bileyim işte hani görüşelim, edelim diyor olabilirsiniz. Onu merak ediyor olabilirsiniz. Nasılsın diyor olabilirsiniz. Bunların hepsi aslında bir şey vermektir. İlgiyi göstermektir. Sevmeyi bilmektir. Ee, burada dileğiniz sanki ondan keşke biraz gelse. Mesela ondan iletişim bekliyorum. İletişime geçecek mi? Ee, ondan ne bileyim aramasını bekliyorum, beni arayacak mı? Ondan ilgi bekliyorum, ilgi görebilecek miyim? Onunla işte bir şey daha iletişimle ilgili sanki niyetler veri şey yapılmış ve ben e, bunu yani kartların ışığında söyleyebiliyorum ki e, sanki bunlarla ilgili olumlu anlamda gelişmeler yaşayacaksınız gibi hissediyorum. Umarım videom durmamıştır, durmamış, süper. Kupa üçlüsü ve ağaç da geldi çünkü. Hem de bununla ilgili oldukça sevineceğiniz, sağlam, mutlu olacağınız bir durum yaşayacaksınız. Yani hani böyle gel gitti bir iletişim yaşıyorsanız sağlıklı bir iletişim haline alacak gibi hissetti bu, hissettim burada. Çünkü kupa üçlüsüyle ağaç kartı geldi. Yani burada sağlam bir ilişki. Eğer çok aranızda bir ilişki formatı da yoksa niyet bu ve bununla ilgili mutluluk yaşayacaksınız gibi geliyor.
Karşı tarafta e, bir mesafe varsa aranızda, bulunduğu yerle ilgili e, mesela şey diyorsanız, yani biz ayrıyız, işte ben iletişime geçecek mi kısmında bir ayrılık söz konusuysa, orada bir İsfahan'la birlikte geldiği için zaten üzüntü var gibi hissediyorum bu iki taraflı olarak da. Sanki o tarafın bir şeyleri bırakarak size gelmesi gerekiyor sizin algınızla birlikte. Ben, ben bu kişinin çok fazla, eğer böyle bir durum yaşıyorsanız da sizi gözetlediğini, tilki enerjisiyle birlikte sürekli size baktığını düşünüyorum. Buradaki değnek kraliçesi sizsiniz. Artık bir duruşunuz var. Bu kişi bunun farkında. Öyle lay lay lom yapıp da e, <laughs> bu, bu kelimeler bana niye böyle akıyor bilmiyorum ama böyle geldi enerji. Size gelemeyeceğinin farkında. Belki sağlam bir şekilde gelmesi. Ama burada mutlu olacağınız bir durum var. Şimdi o kadar çok güvenle ilgili tema geldi ki bakın, bir tanesi köpek ruhu, sevdiklerinize sadık olun. Yani bu köpek çok seviyorum ve on dokuz numaralı bu kart genelde geliyor. Adalet kartı burada var. Şimdi bunun eşleniğini bu kartlar birbirine karşılıklı olarak çektim. Söyleyeceğim. Burada da bir güven geldi. Güven kartı geldi işaret kartında. Bakın hem adalet hem güven hem köpek ruhu ve wombat ruhu. Ee, bir buluşma, evde görüşme olabileceği gibi. Sanki bu kişi biraz e, geçen açılımda ben şey demişim, miskinlik. <laughs> Evet ya, ben de bu, bunu çok hissettiriyor. Ayı ruhu gibi çünkü Wombat'ta. E, ama hani bazen güvenli bölgedir ya, hani size evi gibi görüyor olması da söz konusu olabilir bu kişinin ve aslında sizin düşündüğünüzden e, bir güvensizlik yaşıyorsanız daha sadık bile olabilir size. Çünkü bunu niye söylüyorum? Şimdi kartları yorumlarken ne demek istediğimi anlayacaksınız. Adalet konusu var. Bir haksızlığa uğradıysanız, özellikle burada çocuk geldiği için, yani biraz masumiyettir ya çocuk. Sanki burada çok masum bir şekilde yaklaşmamış olabilir. Size haksızlık etmiş olabilir. Belki sadece tensel olarak geldi. Ve siz de dediniz ki yani ben bundan çok daha fazlasıyım. Bir senaryo bu. Veya belki de bir çocuk meselesi vardı. Karşı taraf böyle e, bilmiyorum yani bu da olabilir tabii ki senaryolardan birinde başka birinden bir çocuğu vardır ve o sizi biraz e, ihmal etmesine sebep oluyor olabilir. Ama burada ben çok şunu hissettim. Çok masum, masum enerjiyle gelmemiş gibi. Bakın hiçbir şey bitmiş değil. Eğer bir şeylerin bittiğini düşünüyorsanız sizin geçmiş bağlantılı bir ilişki yaşadığınız, çok e, tabii kartların enerjisinde bunlar çok şey gelmedi. Hani şunu söyleyemiyorum tabii ki bir ikiz alev, bir ruh eşi bağlantısı ama birbirinizin karşısına öylece, öylesine çıkmadınız. Bir diğer tarafta bakın iki aynı kart.
Bu kart ve bu kart iki, yani çarpı iki diyeceğiz şu anda. Yani tabii ki bir, bir tanesi tırpan daha şey bir kart ama bir tanesi çapa. Şimdi ikisinde de emek sarf etmek, bir çabalamak var ve büyücüyle potansiyel var. Yani bu kişinin potansiyeli zaten e, oldukça yüksek ve sanki burada haksızlığa uğradığınız konu neyle alakalıysa bununla ilgili harekete geçmek noktasında gerçekten çabalayacak bir aklınızdaki kişi, hatta yoğun olarak erillere niyet alınmış. Çok eril çıktı. Bakın güven, gerçekten burada bir adaletsizlik, bir haksızlık, bir güven problemi yaşandıysa, çünkü bu tarafı neye niyet aldım? Bu taraf sizin biraz beklentilerinizde ondan. Bu tarafta onun size verebileceği veya bu süreçte yaşatabilecekleriydi. Güvenin üzerine ne geldi görüyor musunuz? Ne kadar kartlar birbiriyle konuşuyor işte. Affetmek geldi. Biraz sizden bağışlanmakla ilgili. Ee, burada sanki özür dileyecek olabilir. Özür dilemesini bekliyorsanız. Yaptığı hataları belki özür dileyemeyecek ama kabul edip buna göre size gelecek olabilir. Buradaki güven problemini aşarak bunu son gösterecektim ama sizle ilgili sanki bir bilgi toplamaya da çalışıyor bir taraftan kitap kartıyla. Kontrolü bırakmak noktasını kontrolü kesinlikle bırakacak. Bakın, ay kartlarım çok heyecanlandım. Burada diyor ki yeni romantik bir döngünün başlangıcı ve yüzük kartı geldi. Ve araba kartı geldi. Daha ne olsun? Negatif bir kart yok burada. Yani bu geliyor. Size bu ilişkiye, ilişki formatına dönsünse niyetiniz. Burada romantik bir döngüyle başlayacak bir ilişki. Gümbür gümbür gelen de sanki bir eril enerji. Tabii niyetinizi e, ya eril çıkmış burada ama eğer siz dişil aldıysanız dişil diyelim. Hem de ilişki formatıyla. Eğer niyet böyleyse sanki bu niyetlere dair bir şeyler göreceksiniz gibi, kontrollü davrandığı konularda da sanki bir kontrolü bırakmak ve çok tema güven olduğu için sanki sadakati göreceksiniz gibi hissediyorum. Hatta bununla ilgili de beklemediğiniz gelişmeleri yaşayacak olabilirsiniz aklınızdaki kişiyle. Şimdi genelde çok daha farklı dilekler dileyenler de olmuş olabilir elbette. Ama Rumi'ye bu ikinci desteği, araba destesini seçenler için, dilekleri için nokta atışı bir şey söylemesini. Aynı birinci destedeki enerji, o yoğun enerji gibi. İkinci desteği seçenler için de dileklerine dair ne söylersin Rumi? Amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla ve değnek padişahı geldi. Değnek kraliçesine yakışır bir şekilde. Evet, yani yoğun olarak tabii e, burada bir iletişim dileği dilenmiş. Birinci desteden farklı olarak çok yoğun bu geldi ve sanki burada da değnek padişahı geliyorum. Amacına ulaşman için elimden geleni yapacağım dedi. Bu kendini döndürdü. Almak istedim. Bakın büyücü kart.
Hazırsın. Hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetin ve kaynakların var. Hayat büyülüdür. Öyle bir büyülü bir şekilde yani hani büyük bir şekilde. Burada bütün elementler sizin için çalışacak ve dileğinizin ben çok yüksek ihtimalle olması için evrenin çalışacağını düşünüyorum. Büyücü kartı biraz sistem de çalıştırır çünkü sadece karşı tarafın e, hayat koşullarını sağlamasından ziyade hazır olması gerekliliği var ama bir taraftan sistem de onu dürtüyor sürekli. Hadi hazırsın, hadi onun dileklerini gerçekleştirmek için hazırsın. Araba hazır, bu döngü hazır, bu ilişkiye hazırsın. Belki bu sadakatli tabloyu çizebilirsin karşı tarafa gibi gibi. Umarım şifa olur. Umarım buradan akan güzel e, dileklerinizin enerjileri güzel bir şekilde hayatınızda tesirlerini görürsünüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.